Christopher Nolan'ın Kara Şövalye filminde Joker, Gotham'ın karanlık yüzünü ortaya çıkaran toplumsal düzenin çürümüşlüğüne dikkat çeken bir figürdür. Filmin birçok sahnesinde Joker, Gotham'ın ahlaki ikiyüzlülüğünü ve düzenin sadece ince bir iplik üzerinde durduğunu savunur. Joker'in eylemleri kaotik ve yıkıcıdır. Ancak bu eylemler Gotham'ın yozlaşmış sistemine ve insanların ahlaki ikilemlerine ayna tutarak haklılığını göstermeyi amaçlar. Joker, insanların ahlaki değerlerinin zorlu şartlar altında hızla çökeceğini savunur. Filmin doruk noktasında iki feribot sahnesiyle bu argümanı ortaya koyar. Joker, bir feribotta suçluların, diğerinde sıradan vatandaşların olduğu iki gemiyi patlayıcılarla donatır ve her bir gruba diğerini yok etmeleri için bir düğme verir. Bu sahnede Joker'in savunduğu fikir, zor durumda kalan insanların ahlaki pusulalarının kaybolacağı ve birbirlerini öldürecekleridir. Bu deney Joker'in insanlar hakkında düşündüğü karanlık gerçeği ispatlama amacı taşır. Medeniyetin yüzeyi ince ve zayıftır. İnsanlar kendi çıkarlarına göre hareket ederler ve kaos ortamında iyi insanlar bile hızla bencil hale gelir. Bu açıdan Joker'in iddiası, insanların düşündüğümüz kadar ahlaki olmadığı ve medeniyetin temellerinin kırılgan olduğu yönündedir. Sistemin başarısızlığını göstermek için kaosu kullanarak toplumsal ahlakın temelsiz olduğunu kanıtlamaya çalışır. Joker'in en büyük rakibi olan Batman, düzeni korumaya çalışan bir figürdür. Ancak Joker, Batman'ın varlığının bile Gotham'ın sorunlarına bir çözüm olmadığını iddia eder. Joker'e göre Batman'ın adalet anlayışı kısıtlıdır ve Gotham'ın gerçeklerini göz ardı eder. Temelde kaos üzerine kurulu olduğunu savunan Joker, Batman'ın düzeni sağlamaya yönelik tüm çabalarının boşuna olduğunu göstermeye çalışır. Joker'in haklı olduğunu savunabileceğimiz bir diğer nokta, Batman'in bile Joker'in kaos dolu dünyasında bir noktada sınanmasıdır. Joker, Batman'ı ahlaki bir ikileme sürükleyerek onu da kendi karanlık dünyasına çekmeye çalışır. Joker'e göre herkesin içinde bir anarşist vardır ve yeterince baskı altında herkes bu karanlık tarafa geçebilir. Batman, Joker'e karşı ne kadar dirense de Joker'in bu çatışmada haklı olduğu anlar filmin en vurucu noktalarından birini oluşturur. Joker, Batman'e kaosun kaçınılmaz olduğunu ve düzenin bir yanılsama olduğunu sürekli hatırlatır. Kara Şövalye'de Joker, sadece kaosun temsilcisi değil, aynı zamanda toplumsal düzenin çürümüşlüğüne ve insan doğasının zayıflığına dair derin bir eleştiridir. Onun gözünde insanlar düşündüklerinden daha karanlık ve ahlaksızdır. Joker'in Gotham'ı kaosa sürükleme çabası, bu yozlaşmış sistemin maskesini düşürme arzusundan kaynaklanır.
Ahlaki olarak doğru olup olmadığı tartışılabilir. Ancak Joker'in toplumun temellerinin zayıflığını ve düzenin bir yanılsama olduğunu savunduğu noktalarda haklılık payı olduğu iddia edilebilir. Kaos, Joker'in dünyasında bir arınma aracıdır ve mevcut düzeni değiştirmek için gerekli bir güç olarak görülür. Joker'in bu bağlamdaki haklılığı, şiddet ve anarşiyi onaylamak anlamına gelmese de, onun sistemin arkasındaki derin çelişkileri ve adaletsizlikleri açığa çıkarma çabasını anlamak mümkündür. Yüzüklerin Efendisi evreninde Sauron, mutlak kötülüğün temsilcisi olarak kabul edilir. Orta Dünyayı kontrol altına alma ve tüm halkları boyunduruğu altına sokma amacıyla karanlık güçleri harekete geçirir. Ancak Sauron'un motivasyonlarını derinlemesine incelediğimizde, onun sadece kaos yaratmak için değil, Orta Dünya'da düzen ve istikrar sağlamak amacıyla hareket ettiği düşünülebilir. Bu bağlamda Sauron'un hedeflerinin haklı olduğunu savunan bir bakış açısı geliştirilebilir. Orta Dünya, farklı ırkların, krallıkların ve kültürlerin sürekli çatışmalar ve savaşlar içinde olduğu bir yerdir. İnsanlar, elfler, cüceler ve diğer halklar arasındaki bu dağınıklık, barışın sağlanmasını neredeyse imkansız kılmaktadır. Sauron, tek bir güç merkezi altında tüm bu farklı halkları birleştirerek Orta Dünya'da kalıcı bir düzen kurmayı hedeflemiştir. Ona göre güçlü bir liderin olmadığı bir dünyada kaos ve savaş kaçınılmazdır. Sauron'un amacı bu kaosu sona erdirmek ve herkesin boyun eğdiği bir düzen kurmaktır. Onun yönetimi altında Orta Dünya, farklı halkların birbirlerine saldırmadığı, tek bir güç tarafından kontrol edilen bir yer haline gelecektir. Güç ve otorite kullanılarak sağlanan bu düzen, dağınık ve çatışmalı dünyaya kıyasla daha istikrarlı olacaktır. Bu açıdan bakıldığında Sauron'un düzen ve barışı sağlama hedefi haklı bir ideal olarak savunulabilir. Sauron, Orta Dünya'nın büyük bir potansiyele sahip olduğunu fark etmiştir. Ancak bu potansiyelin halkların dağınık yapısı ve birbirlerine karşı duydukları güvensizlik nedeniyle asla tam anlamıyla gerçekleşmeyeceğine inanmıştır. Elfler, insanlar ve diğer ırklar arasındaki çatışmalar bu dünyayı bölünmüş ve zayıf bir hale getirmiştir. Sauron bu parçalanmış dünyayı tek bir güç altında toplayarak Orta Dünya'nın gerçek potansiyelini açığa çıkarmayı hedeflemiştir. Sauron'un amacı sadece kendi egosunu tatmin etmek ya da saf kötülük yaymak değildir. Onun vizyonunda Orta Dünya'nın büyük bir imparatorluk haline gelme potansiyeli vardır. Bu imparatorluk, tüm halkların birleştiği, güçlü ve teknolojik olarak gelişmiş bir medeniyet olabilecektir. Sauron'un gözünde bu vizyona ulaşmanın tek yolu, tüm halkları tek bir yönetim altında toplamaktır.
Orta Dünyayı birleştirip daha güçlü bir toplum yaratma ideali, onun bu süreçte haklı olduğunu savunabileceğimiz bir diğer noktadır. Tolkien'in dünyasında iyilik ve kötülük arasındaki mücadele, doğanın dengesiyle iç içe geçmiş bir temadır. Sauron karanlık güçleri temsil ederken aydınlık güçlerle sürekli bir çatışma içindedir. Ancak bu güçlerin varlığı evrendeki dengeyi korumak için gereklidir. Karanlık tarafın tamamen yok edilmesi dengeyi bozacak ve evrenin doğal işleyişini sekteye uğratacaktır. Sauron'un varlığı bu dengenin bir parçasıdır. Sauron bir noktada karanlık güçlerin yok edilmesinin dengenin bozulmasına neden olacağını görmüş ve bu nedenle karanlık gücün Orta Dünya'da bir yer edinmesi gerektiğini savunmuştur. Ona göre kötülük ve karanlık iyilik kadar doğal bir gücün temsilcisidir ve bu nedenle evrende bir denge sağlamak için var olmalıdır. Sauron karanlık tarafın gerekliliğini anlayarak Orta Dünya'da dengeyi yeniden kurmaya çalışmıştır. Bu bakış açısıyla onun evrenin doğasına uygun bir düzen kurma çabası haklı olarak değerlendirilebilir. Sauron'un yönetimi altında halklar daha güçlü ve daha dirençli hale gelecektir. Onun demir yumrukla yönetilen bir düzeni halkları zayıflıklarından kurtaracak ve onları daha disiplinli bir şekilde organize edecektir. Özgürlük ve bireysellik Sauron'un gözünde zayıflığa yol açan unsurlardır. Bu zayıflıklar dış tehditlere ve iç çatışmalara açık bir toplum yaratmaktadır. Ancak Sauron bu zayıflıkları ortadan kaldırarak halkları daha güçlü bir toplum haline getirmeyi hedeflemiştir. Sauron, Orta Dünya'nın karanlık ve güçlü bir lideri olarak tanınsa da, onun motivasyonları ve amaçları daha derin bir düzen sağlama idealine dayanır. Dağınık ve sürekli çatışma halinde olan halkları birleştirerek Orta Dünya'da kalıcı bir düzen ve barış tesis etmek istemiştir. Özgürlüğün kaos ve istikrarsızlık yarattığını düşünerek otoriter bir düzenin daha büyük bir iyiliğe hizmet edeceğine inanmıştır. Sauron'un haklı olduğunu savunan bir perspektiften bakıldığında, onun eylemleri daha büyük bir düzen, barış ve güç elde etme arayışı olarak anlaşılabilir. Kendi çıkarları yerine Orta Dünyayı daha güçlü ve disiplinli bir topluma dönüştürme çabası, Sauron'un vizyonunun arkasındaki idealist motivasyonu gösterir. Bu açıdan Sauron, Orta Dünya'nın geleceği için haklı bir lider olarak değerlendirilebilir.
Darth Vader, Star Wars evreninin en ikonik kötü karakterlerinden biri olarak tanınsa da, karakterinin derinliklerine inildiğinde onun haklı olduğunu savunabilecek bazı argümanlar bulunabilir. Anakin Skywalker'dan Darth Vader'a dönüşümü ve imparatorluk için çalışması sadece bir kişisel trajedi değil, aynı zamanda galaksinin düzen ve güvenliğini sağlama amacıyla şekillenen bir yolculuktur. Vader'ın eylemlerinin ardındaki motivasyonlar incelendiğinde, onun bir yönüyle haklı olduğu ileri sürülebilir. Darth Vader, İmparatorluğun en güçlü generallerinden biri olarak galaksideki anarşi ve kaosla mücadele etmiştir. Klon Savaşları döneminde Anakin Skywalker olarak Jedi'larla birlikte savaştıktan sonra galaksideki çatışmaların ve bölünmelerin Cumhuriyet'in başarısız yönetimi nedeniyle meydana geldiğini fark etmiştir. Cumhuriyet, galaksideki birçok sistemi ve halkı koruyacak güce sahip değildi ve bu durum savaş lordları, suç örgütleri ve ayrılıkçıların ortaya çıkmasına neden oluyordu. Anakin Skywalker, Jedi düzenine olan sadakatine rağmen bu düzenin katı dogmaları ve ahlaki ikilemlerle dolu olduğunu fark etmiştir. Jedi'lar, Cumhuriyet'in elitlerinin hizmetindeyken, halkın gerçek ihtiyaçlarını göz ardı eden bir yapı haline gelmişlerdir. Jedi'lar, galaksideki barışın gerçek koruyucuları olmaktan çıkmış, politik bir araca dönüşmüşlerdir. Anakin, Jedi düzeninin yanlışlıklarını fark edip Sith'e katıldığında, bu bozulmuş ve yozlaşmış sistemin çökmesi gerektiğine inanmıştır. Vader, Jedi'ların gücün karanlık tarafına karşı kör olduklarını ve galaksinin ihtiyaçlarına karşı duyarsızlaştıklarını düşünmüştür. Kendi kişisel deneyimlerinden dolayı Jedi'ların katı kurallarının insan doğasını ve duygularını göz ardı ettiğini savunmuştur. Jedi'lar, Anakin'in en sevdiklerini koruma arzusuna karşı çıkmış ve onu karanlık tarafa itmişlerdir. Bu bağlamda Vader'ın Jedi düzenine karşı savaşması ahlaki açıdan doğru olabilir. Çünkü Jedi'ların yozlaşmış yapısının galaksiye zarar verdiğini görmüştür. Star Wars evreninde güç, denge üzerine kurulu bir güçtür. Jedi'lar, gücün sadece aydınlık tarafına odaklanarak dengeyi bozan bir yapı haline gelmişlerdir. Anakin Skywalker, güçteki dengeyi sağlamak için seçilmiş kişi olarak tanımlanmıştır. Ancak bu denge sadece Jedi'ların varlığıyla mümkün olmayacaktır. Karanlık taraf, gücün doğal bir parçasıdır ve tamamen yok edilmesi imkansızdır. Vader, Sith'in karanlık tarafını kucaklayarak bu dengeyi sağlayan kişi olmayı seçmiştir.
Jedi'ların tek taraflı dogmaları, gücün doğal dengesini bozmuş ve galakside sürekli bir çatışma yaratmıştır. Vader, bu çatışmanın son bulması ve denge sağlanması için karanlık tarafın da galakside bir yer edinmesi gerektiğine inanmıştır. Güçteki bu dengeyi sağlamanın tek yolu hem aydınlık hem de karanlık tarafın varlığını kabul etmek ve galaksideki otoriteyi tek bir merkezi güçle birleştirmekti. Bu açıdan Darth Vader'ın gücün doğal dengesi için attığı adımlar haklı olarak görülebilir. Darth Vader'ın nihai hedefi, galaksiyi daha iyi bir geleceğe taşımaktır. Anakin Skywalker olarak Cumhuriyet'in çöküşünü ve Jedi düzeninin başarısızlıklarını gözlemlemiş ve galaksinin gerçek barışa ihtiyacı olduğunu anlamıştır. Padme ile olan ilişkisi ve ona duyduğu sevgi, başlangıçta bu barışı sağlama arzusunun merkezinde yer almıştır. Ancak zamanla bu ideal, İmparator Palpatine'in yönlendirmesiyle galaktik bir imparatorluğun kurulmasıyla gerçekleşecektir. Galaksiyi imparatorluk yönetimi altında birleştirmenin savaşı ve çatışmayı sona erdireceğini düşünmüştür. Ayrılıkçı hareketler, özgürlükçü ideolojiler ve bireysel isyanlar galakside sürekli bir savaş ve kaosa yol açmıştır. İmparatorluğun baskıcı yönetimi ise bu isyanları bastırarak galaksiyi tek bir düzen altında birleştirecek ve nihai barışı getirecektir. Bu nedenle Vader'ın imparatorluk için savaşması, galaksinin uzun vadeli geleceği için haklı bir amaç olabilir. Darth Vader, galaksinin düzenini ve istikrarını sağlama çabasında bir trajedi ve kötü karakter olarak görülse de, onun motivasyonları derin bir idealizme dayanmaktadır. Skywalker olarak yaşadığı deneyimler, galaksideki düzenin zayıflıklarını ve Jedi düzeninin başarısızlıklarını gözler önüne sermiştir. Bu başarısızlıkları düzeltmek için karanlık tarafı kucaklamış ve galaksinin daha büyük bir iyiliğe ulaşması için bireysel özgürlükleri feda etmiştir. Vader'ın savunduğu görüşe göre bireylerin özgürlüklerinden fedakarlık etmek, galaksinin kaostan kurtulması ve barışın sağlanması için gereklidir. Jedi'ların zayıf yönetimine karşılık, İmparatorluğun güçlü merkezi otoritesi galaksiyi bir arada tutacak ve sürekli çatışmalara son verecektir. Bu açıdan bakıldığında Darth Vader'ın galaktik düzeni savunma çabaları haklı olarak görülebilir. Sizler de bu karakterlerin düşünce yapıları ve ideolojileri hakkında fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.